Ankara Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı iki bin yirmi ikiye dört yüz seksen bin altı yüz dokuz ihale kayıt numaralı doksan bin litre doksan beş oktan kurşunsuz benzin alım işi ihalesine hepiniz hoş geldiniz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüne göre yapılacaktır. Teklifler E K A P üzerinden elektronik ortamda değerlendirilecektir. Komisyon üyelerimizin atamasını gerçekleştirdik. İhalemizin yaklaşık maliyeti Enerji Piyasası Denetleme Kurumu'nun petrol piyasası bayi satış fiyatı günlük bülteninden alınan rakamlarla iki milyon yetmiş sekiz bin altı yüz altmış dört lira otuz kuruş. iki milyon yetmiş sekiz bin altı yüz altmış dört lira otuz kuruş. İhalemize iki adet firma E K A P üzerinden teklif vermek suretiyle katılmışlardır. Bu firmalar İstanbulluoğlu Akaryakıt Nakliyat Tarım Ürünleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Kadem Grup Enerji Petrol Lojistik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Şimdi firmaların vermiş olduğu teklifleri açıyoruz. Bir teklif sıra no ile İstanbulluoğlu Akaryakıt Nakliyat Tarım Ürünleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu kontrol ediyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı soyadı, ticari ünvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu teklif iki milyon yetmiş sekiz bin yüz Türk Lirası. iki milyon yetmiş sekiz bin yüz Türk Lirası.
Firmanın geçici teminatı yetmiş bin Türk Lirası
Uygundur.
uygundur. Yeterlik bilgileri tablosundaki bilgileri kontrol ediyoruz. İstanbulluoğlu Akaryakıt Nakliyat Tarım Ürünleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi, vekaletname bilgileri, geçici teminatın ayırt edici numarası ve firmanın sunmuş olduğu diğer belgeler. İki teklif sıra no ile Kadem Grup Enerji Petrol Lojistik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu kontrol ediyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı ve ticaret ünvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın toplam vermiş olduğu teklif iki milyon elli yedi bin yedi yüz doksan altı Türk Lirası. iki milyon elli yedi bin yedi yüz doksan altı Türk Lirası. Geçici teminat bilgilerini yeterlik bilgileri tablosundan kontrol edeceğiz.
Evet, yeterlik bilgileri tablosu. Kadem Grup Enerji Petrol Lojistik Sanayi Ticaret Limited Şirketi, vekaletname bilgileri, geçici teminat mektubunun bilgileri, altmış iki bin Türk Lirası uygun ve diğer bayilikle ilgili firmanın belgeleri.
Uygundur.
İhalemizin birinci oturumu burada sona ermiştir. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ederiz.